Yolla bana.
Gökhan, tekneyi de çekin şöyle.
Da, limanın öbür tarafında arabayla arabayla ya balık çok alıyoruz da bu şeylerden.
Uzun zamandan beri denizlerimizden uzak kalan lüfer balığı yakalanması için çok uğraşılan ve nesli tükenmekte olan lüfer balığımızın bu sene bolluğunu yaşıyoruz. Sarı kanat ve lüfer olarak bilinen, halk dilinde de paşa balığı olarak bilinen lüferin Kozlu sahilimizde balıkçılar tarafından yakalanmasından çok mutluluk duyuyoruz. Ereğli Al da Gel adlı Ereğli teknesinin Firuze Yılmaz Reis'in eşliğinde Kozlu sahilinde bir buçuk iki tona yakın lüfer, sarı kanat ve lüfer balığı yakalamışlardır. Bundan mutluluk duyduk. Halkımız mezgiti iki yüz liradan yediği yerde lüfer balığını görecekler. iki yüz elli liradan toptan satış fiyatından perakende olarak veriliyor. Halkımız lüfer balığına doyacaktır bu sene. Balıkçılık genel olarak bu sene palamut çok oldu. Bu sene palamut çok oldu. Peşinde de bu lüferin yapması o da çok güzel bir şey. İstavrit de bol, mezgit de bol. Halkımız bu sene, bu sezon iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunda bayağı balıkçılık, balıkçılar açısından çok güzel geçti. Peşi var bunun, peşi var, sürekli geliyor. Ama Ereğli teknelerin gelmesi de buraya ayrıyetten bir renk kattı, kattı. Eski reislerimiz bu işi biliyorlar. Kıyılarda iki buçuk üç kulaçlarda yakalanan bir balık bu. Büyük endüstriyel balıkçılık tekneleri bu sulara inemediği için orta, orta ölçekli balıkçılarımız, voli kayıkları bu balığı yakalamış durumdalar.
Teşekkür ederiz.